yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusuna Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'dan yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede sorusuna yanıtlar.
yüz yirmi sekiz milyar dolar ne buhar olmuştur ne de haksız ve hukuksuz yere herhangi birinin cebine girmiştir. Ekonominin aktörleri arasında yer değiştirmiş ama sonuçta çoğu yine ülkemizin değeri olarak yurt içinde kalmıştır.
Büyük illüzyonist Sayın Erdoğan'ın becerikli ellerinde yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezerv kayıp, gri pasaportla yurt dışına gönderilen belediye görevlileri kayıp, ahlak kayıp. E tabi haliyle yüz yirmi sekiz milyarı kaybeden PowerPoint sunumların efendisi damat bakan da kayıp.
yüz yirmi sekiz milyar dolar arka kapıdan kodamanlara sattılar. Birilerine peşkeş çekildi.
Merkez Bankası rezervini yirmi yedi buçuk milyar dolardan yüz otuz beş milyar dolara çıkartan bizdik, bizdik Bay Kemal. Bu rezervi turşusunu kurmak için değil, ülkemizin ihtiyaç duyduğunda kullanması için büyütmüştük.
Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezervi iki yıl içinde eritildi, buharlaştırıldı, arka kapıdan satıldı diyen muhalefetle iktidar karşı karşıya. Erdoğan ilk kez meselenin aslı şu dedi, rezervlerle ilgili en kapsamlı açıklamayı yaptı. Döviz talebi vardı, döviz işlemleri yapıldı dedi, tek tek saydı.
Reel sektörün döviz cinsinden borcunu azaltmak için elli milyar dolar, vatandaşlarımız da elli dört milyar dolar karşılığı döviz ve altın alarak dört kalemde yüz altmış beş milyar dolarlık bir rakam ortaya çıktı.
Meseleyi Agatha Christie romanına çevirme gayretine bakmayın. Ekonominin inek Şaban'ıyla, burası çok önemli, Badi Ekrem'i el ele verip döviz kurunu baskılamak için hazinedeki dövizi sattı. Bir puan faiz arttırmamak için sattılar da sattılar.
Aradığınız para devletin kasasında. Peki siz neredesiniz?
Küçük ortak çıkmış, daha ne arıyorsunuz? Para Merkez Bankası'nın kasasında diyor. Ağaç nerede? Balta kesti. Balta nerede? Suya düştü. Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede? Yandı bitti, kül oldu.
Aslına bakarsanız ortada yüz yirmi sekiz milyar dolar diye gerçekle ilişkisi olan bir rakam yok.
yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezerv ne oldu sorusuna Erdoğan, son iki yılda dövize yüz altmış beş milyar dolarlık bir talep oluştu yanıtını verdi. Piyasa talebi karşılayamazsa Merkez Bankası'na görev düşer dedi, oklarını C H P'ye yöneltti.
yüz yirmi sekiz tuğlayı üst üste koymuşluğu dahi yok olan Kılıçdaroğlu kalkmış bunları konuşuyor.
Malı götürmüşler, milleti kandıracaklar. Yer miyiz biz bunu?
Reel sektörden hangilerinin döviz borcu pozisyonlarını kapattıkları da, bunları da bizim söylememiz olmaz ama o şirketler kendileri açıklayabilir.
Eğer gerçekten de kaybolan bir şey yoksa hadi yüz yirmi sekiz milyar doları yerine koyun da hep beraber görelim.
Merkez Bankamızın doksan milyar dolara yakın rezervi var.
yüz yirmi sekiz milyar doları açıklayacağız diye yüz yirmi sekiz ayrı masal anlatıyorlar, masal dinliyoruz.
Muhalefet sordu, C H P yüz yirmi sekiz milyar doları il ve ilçe başkanlıklarına astı ama iktidarın her seferinde toplattığı kampanyaya da dönüştürdü. Erdoğan yalan, iftira, yaygara kampanyası dedi, sözleri sertleşti.
Aleni bir ihanet, hançerleme vardır. Hala aynı teraneleri tekrar eden hiç kimseyi masum kabul etmeyeceğiz. Bu süreç ya hayır konuş ya sus dönemidir.
Erdoğan kiminle gelirsen gel. Vız gelir, tırıs gider.
Şimdi de çıkmış bir ahlaksız, edepsiz, benim akıbetimin de Menderes'in akıbeti gibi olacağını ümit ettiğini söylüyor. Biz kefenimizi giyerek bu yola çıktık.
Şimdi tabii bu gündemi değiştiren bu türden çıkışlar feci çıkışlar. Çünkü asıl sorunun üstü ondan sonra örtülüyor bir şekilde. Çünkü ortada bir soru var. Hala bütün bu açıklamalara rağmen orada kederle o soru dikilmeye devam ediyor. İyi de para nerede?
Satış furyası tam yirmi ay sürdü. Merkez Bankası'nı altmış üç milyar dolar ek borçlandırdılar, onu da sattılar. Merkez Bankası'nın ihracatçılardan aldığı otuz üç milyar doları da sattılar. Hazinenin yurt içinden borçlandığı yaklaşık on dört on beş milyar doları da sattılar. Tam yüz yirmi sekiz milyar doları satarak Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük finansal skandalına imza attılar.
Merkez Bankası benim bu kadar dövizim var diyor ama bu dövizin tamamı emanet. Hatta bir de üzerine altmış iki milyar dolar Merkez Bankası piyasaya şu anda döviz borçlanmış durumda. Şöyle olmuş yani borçlanmış, borçlandığını da satmış, harcamış. Onun için eksiye düşmüş.
yetmiş beş milyar dolar bankada, otuz altı milyar dolar hane halkının elinde.
Dile kolay, milyar dolarlar havada uçuşuyor. İktidar Merkez Bankası'nın rezervi var derken eskiden ekonomi bürokrasisinde olan, şimdi Deva ve Gelecek partilerinde yer alan siyasetçiler Merkez Bankası rezervlerinin nasıl eksiye düşürüldüğünü anlatıyor.
Burada doksan iki dolar var. Bu iki bin on dokuz başında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın rezervlerinin toplamı doksan iki milyar dolar. otuz iki milyar doları Merkez Bankası'nın kendine ait rezervdi. altmış milyar doları da Merkez Bankası'nın bankalardan borç aldığı rezervdi. Kasada. Aradan yirmi ay geçti.
Bu yirmi ay geçtikten sonra Berat Bey istifa etti. Merkez Bankası'nın kasasında o doksan iki milyar dolar seksen beş milyar dolara düştü. seksen beş milyar dolar kasasında para olan Merkez Bankası'nın yüz otuz üç milyar dolar borcu oldu. İşte eksi kırk sekiz milyar dolar da buradan geliyor. Dünya üzerinde negatif Merkez Bankası rezervine sahip olan belki de tek ülke haline geldi.
yüz yirmi sekiz milyar doların buharlaşması, kaybolması gibi bir durum söz konusu değil.
İsmail Küçükkaya ile Çalar Saat'te konuşan Gelecek Partisi Ekonomi Politikaları Başkanı Kerim Rota cebinden dolarları çıkardı. Aşama aşama rezervin nasıl eridiğini anlattı. İktidarın iddia ettiği gibi para ne vatandaşta ne de kasada dedi.
yüz yirmi sekiz milyar dolar birilerine gitmiş. Para ne oldu değil, kime gitti?
Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları, ha on on beşe satarız. Dolar düştü beş liraya.
Berat Bey işte doları nasıl düşürdük, bundan sonra çok beklersiniz dediğinde aslında bu satışlar başlamıştı. Ona güveniyorlardı.
Eldeki cephane tükenince arka arkaya Türkiye döviz krizleri yaşamaya.
Karşılıklı açıklamalar, iddialar. İki tarafta birbirinin sözlerini yalanlıyor. Yanıt aranan tek soruysa para nerede?
Şimdi burada üç çok önemli nokta var. Bunlardan bir tanesi Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediği ya hayır konuş ya sus dönemi. Bu çok tehlikeli bir laf. Bu çok feci bir laf. Bu, bu söz hakikaten yenilir yutulur bir şey değil. Niye? E çünkü insanlar bu rezerv milletin parası, vergisi, emeği, çalışması, hakkı, zor zaman akçesi. Onunla ilgili soru sormayacak da ne yapacak? Kaldı ki ha doğru bir tarafı var. Ya hayır konuş ya sus dönemi. Bu soruyu sormak hayır. Sormak lazım, insanların bunu öğrenmesi lazım. Hayır geleceğimiz için, ekonominin yönetimi, idaresi için hayır. Şimdi yabancı çıkışına otuz bir milyar dolar gitmiş Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylediğine göre. Soru şu, neden? Yabancı neden çıktı? Reel sektör borcuna elli milyar dolar gitmiş. Reel sektör diye bahsettiğimiz dışarıdan aldıkları borç, onun ödemesi gelmiş, ödenmiş. Kim bunlar? Kendileri de açıklasalar ben isterim. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı da istiyor. Umarım açıklarlar kimmiş onlar. O ödenen borçları karşılığında bir ipotek, bir teminat alınmadı mı? Bunlar hazine garantileri, garantili e, projelerle ilgili miydi? Hazine garantili projelerle ilgili ise eğer borçlarını ödeyemedilerse, batmasınlar diye yabancılara borçları ödendiyse bu insanların, o zaman bir teminat, bir şey alınması lazım değil mi? Karşılığında. Alınmadı mı?
Sonra e, cari açık finansmanı var. Şimdi Ruhsar Pekcan'a dönelim. Oraya da otuz milyar dolar gitmiş. Ruhsar Hanım diyordu ki dış ticarette, ihracatta rekorlar kırıyoruz. E otuz milyar da oraya gitmiş. Demek ki Ruhsar Hanım orada yanılmış. Bu yüzden gitmiş o da belki. Efendim Sayın Cumhurbaşkanı'nın son bir söylediği bir şeyle bitiriyorum. Kendileri dediler ki turşusunu mu kuracaktık? Yani bu rezervin, paranın. Ya o kadar ilginç bir laf ki bu. Bankacılık zaten para turşuculuğu demek. Yani paranın turşusunun kurulduğu yer. Siz de varsa zor zamanda kullanmak için alıyorsunuz. Yoksa başkasının turşusundan alıyorsunuz. O da size göre orada üretiyorlar filan. Şimdi zor zamanda kullanmak için gerçekten turşusunu kurmamız lazımdı o paranın. Nitekim salgın zamanı işte ne kadar lazım oldu o turşu, şimdi en zor kış şartlarında aç kaldık, o turşuyu kullanamadık. Tam da o ihtiyaç akçesi, ihtiyat akçesi işte turşu demekti. Turşusunu kurmak gerekiyordu.